Bursa TV ekranlarında Mahalleler Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Demirtaş Sakarya Mahallesi Muhtarı Mümin Dündar. Yayınımıza hoş geldiniz Mümin Bey.
Hoş bulduk Ali Bey.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Mümin Dündar. 1987 Demirtaş doğumluyum. Evliyim. 3 çocuk babasıyım. 2019 yılından bu yana Demirtaş Sakarya Mahallemizde muhtar olarak görevimi yapıyorum.
Biraz bize mahallenizden bahseder misiniz? Demirtaş Sakarya Mahallesi nerede?
Demirtaş Sakarya Mahallemiz, Demirtaş bölgemizde 4 mahallemiz var. Bir tanesi Sakarya Mahallemiz, en eski mahalle olarak. Böyle bir bizim Sakarya Mahallemiz şu an 3. mahalle Demirtaş içinde nüfus olarak. Şu an göç alan bir bölgemiz. Yoğun bir göç alıyoruz inşaatlardan dolayı. Güzel bir mahallemiz, sakin. Biraz tepelik bir alan mahallemiz. Mahallemiz için elimizden geleni mücadelemizi yapıyoruz.
Nüfus ne kadar muhtarı mahallenizin?
Nüfusumuz şu an 16.200 civarlarında filan. Yani her gün artışımız var yani nüfusta.
16.200. Peki şimdi sizin bu dönem ikinci döneminiz. Şimdiye kadar neler yaptınız Mümin Bey?
Şimdi
Sakarya Mahallesi için neler yapıldı?
5 senemiz geçti. Yani bu 5 sene içinde çok zorlu süreçler geçirdik. Pandemidir, depremler gibi felaketler yaşadık. Ama bu süreçte güzel bir hizmetler aldık mahallemize. Yani bu eğitimden altyapısına her türlü güzel hizmetler aldık. Yani öncelik şu an aşağı yukarı bir ay, 1,5 ay sonra 2 tane okulumuz açılacak. 32 derslik ilkokul, 32 derslik ortaokul. Yani ilkokul, ortaokul ayağında inşallah sıkıntımız bitecek. Artı güzel bir spor kompleksi çalışmamız var şu an. Seçimden dolayı biraz aksamalar oldu. Fakat şu an halı sahada 15 gün içinde açılacak. Ondan sonra toplu ulaşım yoktu bizim mahallemiz.
Şimdi siz sorunlara geldiniz de bunları başlık başlık konuşursak çok daha iyi olur.
Hani,
Şimdi mesela mahalle yaptıklarınızdan bahsettiniz.
evet.
Mahallenizde sizin sağlık hizmetleri ne durumda? Sağlık ocağınız yeterli mi?
Sağlık yok. Sağlık ocağımız yok.
Yok mu sizin sağlık?
Yok. Demirtaş'taki bütün mahalle sakinleri, yani 4 mahalle sakinleri Cumhuriyet Mahallesi'ndeki sağlık ocaklarına gidiyor. Yani bununla ilgili bizim bir yerimiz var Sakarya Mahallesi'nde. Kırantepe su deposunun arkasında sağlık alanımız var. Yani burasının yeri Sağlık Bakanlığı'na ait.
Aşağı yukarı 200 seneden beri bir çalışmalar var. En son seçim yok.
Çalışmalar var derken siz nerelere müracaat ettiniz?
Zemin etüdü yapıldı.
Zemin etüdü.
Evet,
Nasıl çıktı zemin etüdü?
zemin etüdü güzel. Yani orası taşlık alan olduğundan dolayı güzel. Fakat işte bir proje çalışması sürüyor şu an. Proje çalışmasından sonra ihale yapılacak. İnşallah sorun bitecek bu dönem. Bu dönem inşallah kazandırırız sağlık ocağımızı.
Peki mahallenizde sağlık ocağından bahsettik. Kapalı pazar alanı var mı? Pazar alanınız ne durumda?
Şu an
Vatandaşlar yeterli hizmeti alabiliyorlar mı?
evet. Sağlık pazar alanı konusunda sıkıntılar çekiyoruz.
Ne sıkıntılarınız var?
Yani şu an benim Sakarya yer var.
Yer mi yok mesela?
Yerimiz var. Önceki dönem yönetim, Osman Gazi yönetimi bunlara biraz kulak arkası yaptı. Fakat bu dönemdeki arkadaşlar, yani Erkan Başkan ve ekibi buraya bir başkan yardımcımızı yollamıştı Erkan Başkanımız. Allah olsun başkan yardımcımız geldi, yeri gördü. Yeri gördükten sonra milli emlaya ait olan bir alanı şu an belediyeye tahsil etti. Şu an plan proje çalışmaları var. Şu an yakında takip ediyoruz.
Kapalı pazar mı olacak orası?
Kapalı pazar, çok amaçlı pazar. Yani sadece pazar alanı değil. Yani onun üstüne başka bir şey düşünecekler inşallah. Spor tesisi veya park, yürüyüş alanları, kafeteryalar gibi bir şeyler yapacaklar inşallah. Şu an belediyeyle iletişim içindeyiz. Büyük olasılıkla bir kısmetse 2025'in programına alacaklar onu.
2025'in programına alınacak diyorsunuz.
Evet.
Peki çok amaçlı merkez demişken aklıma sosyal donatı alanları geldi. Mahallenizde yeterli sosyal donatı alanı var mı? Yoksa bunun için ne tür başvurular yaptınız? Planlarınız ne?
Sosyal donatı alanlarına ilgili önceki dönem benim mahallemde bir tane büyük park yapıldı. Akçaköy Çocuk Parkı diye. Ondan sonra tekrardan Demirtaş Barajı da benim sınırlarım içerisinde, mahalle sınırlarım içerisinde. Oraya da bir Demirtaş Barajı mesela alanı yıllardır artı durumdadı. Oraya da Büyükşehir Belediyemiz toplamıştı. Oraya güzel bir mesire alanı yaptı. Yolları da düzenledi. Ya bir de hafta sonu oraya toplu ulaşımları koydu. Fakat bizim tekrardan az önce dediğim gibi en başta inşaatlar yoğun olduğundan dolayı inşaatlar bölgesi, yani siteler bölgesi dediğimiz, Sakarya Mahallesi siteler bölgesi dediğimiz tarafa yeşil alanların çoğaltılması gerekiyor. Çocuk parkları, yürüyüş yolları, artı otopark, bölge otoparkı gibi alanlar kazandırılması gerekiyor belediyemizin. Bu konuda inşallah destek alacağız Büyükşehir Osman Gazi'de inşallah.
Bir girişimlerde bulundunuz yani.
Evet, şu an dilekçelerimiz var. Zaten şu an 2020
Peki ne cevap verdiler size dilekçelerinize? Sözlü en azından bir cevap olmadı mı?
aynen, önümüzdeki yılların şimdi 2019-2024 bütçesi var şu an belediyede.
Şimdi inşallah 2025-2029 bütçesine inşallah alacağız dediler. Zaten ben aynen yakından da takip ediyorum konuyu.
Size sözü verildi yani. Peki mahallenizde altyapı sorunları var mı? Çünkü yeni herhalde göç aldığına göre nüfus artışı var. Yeni binalar yapılıyor.
Evet.
Altyapıda bir problem var mı?
Altyapıda Buski ayağında fazla bir sıkıntımız yok. Yani birkaç bir sokağımız var. Yani güzel bir çalışmalar yaptı. Buski'de hala da yapıyor. Artı altyapı demişken geçen dönem yani 2019-2024 döneminde Akçaköy Deresi diye bir deremiz vardı. Bu alan açıktı.
Evet.
Yani taşkınlık olayı falan çok oluyordu. Vatandaşın evlerine falan zarar veriyordu aşırı yağmurlarda.
Maddi zarar oluşturuyor.
Yani maddi zarar oluşturuyordu. Bunu önceki dönemdeki yönetimle beraber 2 kilometrelik bir dere ıslahı yaptık. Yani bunun güzelce dere ıslahı, taş duvar, tel örgü falan şu an güzel bir çalışma oldu.
Taşkınları önlemek için.
O dere yapıldığından beri, o zamandan beri herhangi bir sıkıntımız yok. Allah göstersin. İnşallah da olmaz.
Peki mahallenizde sizin kentsel dönüşüm imar sorunu var mı? Yeni bir mahalle olduğu için çok eski yapı stoğunuz var mı mahallede eskiden kalan?
Yok, var. Var şimdi onu kentsel dönüşüm olarak vatandaşlarımız
Bireysel mi yapılıyor?
bireysel olarak bir firmalarla anlaşıyorlar.
Yani belediyenin orada bir kentsel dönüşüm hamlesi yok diyorsunuz.
Yani, yok, yok, yok. Zaten gerekli firmalar vatandaşlar anlaşıp yeniliyorlar binaları.
Peki sizin ulaşım problemi var mı mahallenizde?
Ulaşım programı şu an Allah'a şükür o da önceki dönemde çözüldü.
Nasıl çözdünüz bunu?
Bunu bizim Demirtaş hattımız var. Demirtaş Kent Meydanı Mavi Bölümü hattımız var. Oradaki arkadaşlarla istirahat ettik. Dilekçeleri verdik gerekli yerlere. UKM Başkanı'na falan çözüldü. Artı belediyede Allah razı olsun yani Büyükşehir Belediye'mizden 17S hattımız var. Ondan sonra 17F hattımız var. Bunlar bizim mahallemizdeki toplum ulaşım konusunu büyük ölçüde çözdü, azalttı. Vatandaşlarımız şeyden kurtuldu, yani toplu ulaşım sıkıntısı kurtuldu.
Peki yani sizin mahallenizden Bursa'daki devlet hastanelerine ulaşım kolay mı?
Evet, şimdi Demirtaş'ta sadece biz Demirtaş bölgesinden şehir hastanesine otobüs hattı var. H1.
Direkt var yani.
Direkt Demirtaş'ta binen arkadaş şehir hastanesine iniyor. Yani sadece mahalle olarak Bursa'da bizde var o at. Yani bu konuda sıkıntımız yok. Eğer öteki taraflara giden arkadaşlarımız zaten o H1 dediğimiz Uludağ Üniversitesi'ne kadar gidiyor. Yani üniversite hastanesine kadar gidiyor. Orada bir sıkıntımız yok. Öteki tarafa gidenler, Şevket Yılmaz'a falan gidenler de Termelerden az önce dediğimiz gibi 17S F var. Onlarla beraber ücretsiz olarak aktarım yapıyorlar oraya.
Şimdi Mümin Bey, şimdi mahallenizde belli bir genç nüfus da vardır.
Evet.
Bunların kötü alışkanlıklardan uzak durması için, boş zamanlarını değerlendirilmesi için, hani Atatürk'ün de dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demiş ya, bunun için bir spor, insanları, özellikle gençleri spora özendirecek projeleriniz, bunun için yeterli alanlarınız var mı?
Evet. Şimdi tekrardan önceki dönemde bir spor kompleksimiz başlamıştı. Spor kompleksi yanına halı sahamız. Halı sahamız az önce dediğimiz gibi aşağı yukarı bir ay içinde hizmete girecek. Öteki tarafta spor kompleksindeki çalışmalarımız devam ediyor. Orada gençlerimize çok amaçlı, yani her daldan branşlar olacak orada. Yani bayanlarımız da dahil, bayanlara özel spor alanımız olacak o spor kompleksi içinde. Fakat yüzme havuzumuz var Demirtaş'ta. O yüzme havuzu da yetersiz. Yani yeni dönemdeki
Görüştünüz mü belediyeyle bunun için?
aynen görüştük, dilekçemizi verdik. Bütçeler doğrultusunda dedi yardımcı olacağız dediler. Demirtaş'a bir tane daha bir yüzme havuzu kazandırmamız lazım. Çok yoğun bir nüfusumuz var. Total olarak yani Demirtaş genel olarak 120 bin nüfusumuz var.
Peki yani şimdi kadınların ekonomiye katılması, istihdam edilmesi noktasında düzenlediğiniz, belediyeyle işbirliği yaptığınız projeler, kurslar var mı?
Aynen Demirtaş'ımızda, Demirtaş'ın meydanında, Demirtaş Kültür Merkezi'nde OSMEK kurslarımız var. Burada bayanlarımız çok amaçlı
Mesela ne kursları var içinde muhtarım?
çivi kursu var. Çivi, ondan sonra Ebruri kursumuz var. Gitar kursumuz var. Almanca, Rusça, yani yabancı dil kurslarımız var.
Dil de var.
Yani okuma yazmayı biraz geç öğrenen veya öğrenmeyen büyüklerimize de okuma yazma kursları var. Yani diksiyon kursları, yani aklınıza hangi kursa gelecekse Osman Gazi Belediye'miz bu konuda destek veriyor bize Demirtaş'ta.
Peki halktan katılım var mı? Yani size talep var mı? Muhtarım bu kursu açalım, şunu yapalım, mahallenin bu kursa ihtiyacı var diye talepler geliyor mu size?
Yok. Çok çok yoğun. Yani şimdi bu OSMEK kursu yaklaşık, OSMEK binası yaklaşık 3 seneden beri hizmet veriyor Demirtaş Meydanı'na. İlk başlarda yavaş yavaş alıştı vatandaşlarımız, özellikle bayanlarımız, şu an yetmiyor sınıflarımız. Yani hatta tekrardan yeni bir aynen talep patlaması var.
Talep patlaması var yani.
Yeni bir binada gerekiyor.
Şimdi bu kadınların istihdamını konuştuk. Peki çalışan anneler için kreş ne durumda? Kreş hizmeti var mı mahallenizde? Çalışan anneler çocuklarını ne yapıyorlar yani?
Şimdi
Bırakabilecekleri bir kreş var mı?
hani şu an o kreş yok Demirtaş'ımızda. Sakarya Mahallemizde de yok. Şimdi Demirtaş Sakarya Mahallemizde şu an Osman özel kreş de yok yani benim mahallemde.
Özel kreşler mi var?
Osman Gazi Belediyesi yeni dönemdeki arkadaşlar, bu dönemdeki arkadaşlar Erkan Başkan güzel bir proje yapıyor.
Ne projenin ismi?
Hayırseverlerle beraber yürüyor bu yolda. Hayırseveri buluyor. Hayırsever diyor ki Demirtaş Sakarya mahallemizde bizim kreş alanımız ihtiyacımız var. Belediyemiz diyor bu alan benim diyor. Gidiyorlar alanda inceleme aynen inceleme yapıyor alanda.
Hayırseverden binayı yapıyor.
Diyorlar buraya kreş binası yapıyorlar. Bir de kreş binasını çok amaçlı yapıyorlar.
Çok amaçlı.
Hani bunun içinde işte az önce dediğimiz gibi OSBEK kursları koyuyorlar. Şimdi ben görüşüyorum. İnşallah yakın zamanda yapılacak bizim mahallemizde de bir tane kreş binası. Ben dedim arkadaşlara, yetkili arkadaşlara o konuda. Ben dedim kreş binasının içine zaten az önce dediğimiz gibi sağlık ocağımıza ihtiyacımız var. Sağlık ocağı binası bir de OSBEK katı da olursa bunu çok amaçlı Demirtaş'ımıza kazandırmış olacağız dedim kreş binasını. Bu konuda tamam muhtarım, bu konuda çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız dediler. Ama olacak inşallah.
Söz veriyor musun Demirtaş'taki oturanlara burada?
Ya
Sen mahallende oturanlara kesin olacak diye muhtarım.
bir inşallah bu dönem olacak.
Bu dönem olacak diyorsun.
Yani bu 2024-29 döneminde olacak yani bu süreçte.
Şimdi mahalledeki sağlık hizmetlerine ulaşımı konuştuk. Sosyal donatı alanları.
Evet.
Ama şimdi çok da önemli bir konu daha var. Mahallenizdeki okul sayısı yeterli mi? Eğitim ne durumda?
Şimdi okul sayısı, okulla ilgili sıkıntılarımız vardı. Şu an az önce söylediğim gibi başında.
Mesela bizim mahallenizde okullara dışarıki mahallelerden gelen yoğun bir öğrenci var mı?
Yoğun öğrenci, şimdi bizim orada adresi dayalı yapılıyor dağıtımlar.
Adrese dağılıyor.
Adres dayalı. Fakat yoğun nüfus olduğundan dolayı biraz sıkıntılarımız vardı. İnşallah bir ay, 1,5 aya kadar bu iş çözülecek. İlkokul, ortaokul ayağında iki tane 32 derslik bir ortaokul ve ilkokulumuz bitti. Şu an ufak tefek işlerimiz var. Onlar tamamlanınca çocuklarımız orada eğitim görmeye başlayacak. Fakat burada da yani okul ihtiyacı devam edecek. Yani yoğun inşaatlarımız devam ediyor. Nüfusumuz çoğalıyor. Yani burada okul ihtiyacımız devam edecek. Buraya bizim Demirtaş'ta genelde benim mahallemde o milli eğitim alanlarımız var, temiz alanlarımız var. Yani komulaştırma sıkıntısı olmayan yerlerimiz var. Yani burada benim görüşüm muhtar olarak, yani biz sahayı görüyoruz, vatandaşımızı biliyoruz. Meslek Lisesi veya Anadolu Lisesi Demirtaş'ın merkezine gerekiyor. Yani hani halkın talebi var.
Halkın talebi var mı?
Şu an bizim meslek lisesine
Görüştünüz mü yetkili kurumlarla?
görüştük Milli Eğitim'e, il Milli Eğitim'den. Zaten öyle bir çalışmalarımız var dedi. İnşallah dedi, ilerleyen zamanlarda dedi, bu işi çözeceğiz dedi. Zaten Demirtaş'ımızda şu an 3 okul projemiz varmış. Milli Eğitim'den aldığımız bilgiler doğrultusunda.
Meslek lisesi veya Anadolu Lisesi, ilkokul, ortaokul, bu yeni yapılanlardan hariç 3 tane daha okul yapılacak inşallah.
Şimdi muhtarım, yani herkes kendi mahallesini çok sever. Siz o mahallede oturmasanız, gelseniz, mahalleye bir gezseniz ne düşünürdünüz mahalle hakkında? Ben bu mahallede kesin oturmalıyım der miydiniz yani?
Ya şimdi
Veya birisi sizin mahallenizde neden oturmalı birisi?
bizim Demirtaş Sakarya mahallemiz güzel bir mahallemiz. Ben doğma büyüme Demirtaşlıyım. Yani başka yerde oturmadım bu zamana kadar ben hiç. Yani gidip gurbette yaşamadım. Yani şimdi burada
Hayata gözleri o mahallede açtınız yani.
aynen orada açtık, inşallah orada öleceğiz. Yani burada benim mahallem elimden geldiği kadar ben az önce de söyledim. İlk dönemde güzelleştirmeye çalıştık. Belediyelerimiz olsun, diğer kurumlarımız olsun güzelleştirmeye çalıştık ve güzelleştirdik. Yani ben elimden geldiği kadar mahallemi güzelleştiriyorum. Zaten Allah'a şükür, Allah razı olsun vatandaşlarımızdan beni tekrardan 2024 seçimlerinde muhtarlığa layık gördü. Yani zaten seçime de rakipsiz girdik. Rakibimiz yoktu.
Kimse çıkmadı mı karşınıza?
Hani kimse çıkmadı.
Tek başınıza girdiniz yani.
Hani tek başımıza girdik.
Kaybetme ihtimali olmayan bir seçim yaptınız yani.
Hani ama yine vatandaşlarımız Allah olsun güzel bir oyla beni tekrardan muhtarlığa layık gördüler.
Niye kimse karşınıza çıkmadı muhtarım?
Ya şimdi biz herkesin yanındayız. Yani vatandaş gece saat 2'de de 3'te de telefonu açsa ben telefonum açık.
24 saat ulaşabilirler mi size?
Hani vatandaşlar bir şey talep ettiğinde aradığında muhtarım şu lazım, bu lazım diye hemen ilgileniyorum. Yani vatandaşa demiyorum ki şunu siz arayın, bunu siz arayın diye. Ben mahallemle ilgili hemen Ahmet bir şey söylediyse, Fatma bir şey söylediyse hemen ilgileniyorum. Yani ondan dolayı güzel gittik. Verdiğimiz sözleri yerine getirdik. Belediyelerimizin öteki kurumların desteğiyle. Ondan dolayı tek başımıza girdik ama orada tek başımıza girdik. Aşağı yukarı 6500 kişi de bana oy verdi. Yani oy veren vermeyenlerden Allah razı olsun. Biz bütün mahallenin muhtarıyız.
Kaç seçmenden oy vermeye gelen oldu size?
Şu 10.600 tane seçmenimiz vardı. Seçime katılan biraz düşüktü bu
Çok düşük olmuş. %55'lerde filan katılım olmuş yani mahallede.
hani bize katılan 8.000 filandı oy kullanan. Yani 8.000'den 6.500 kişinin oyunu aldık.
Oy kullanan. Diğer oylar nereye gitti muhtarım, rakip yoksa?
Ya Allah razı olsun onların da, vermeyenlerden de Allah razı olsun.
Yani
Şimdi programın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son mesajınızı alalım. Neler söylemek istersiniz? Bursa TV ekranlarından gerek Bursa'ya gerek mahallenizdeki insanlara neler söylemek istersiniz?
Şimdi burada Demirtaş Sakarya'mızda yani şimdi vatandaşlarımızdan yoğun bir taleplerimiz var. Özellikle kapalı pazar alanına ilgili bir talepleri var. Biliyoruz, bir konuyu biliyorum. Şu an oradaki pazar alanının tahsili Osman Gazi Belediyesi yaptılar. Şu an fen işleri plan proje çiziyor. İnşallah 2025'in programına alınacak inşallah. Yani burada ondan sonra inşallah bu sağlık ocağı olayını da tekrardan bu kreş binasından beraber çözeceğiz. O da Osman Gazi Belediyesi'ne beraber. Yani Büyükşehir Belediyesi'nde de desteklerinizi bekliyoruz bazı konularda. Yani baraj, bizim Demirtaş Barajımız çok güzel bir baraj. Yani burada Avrupa'da şeyler oluyordu, o güzel bir yarışmalar oluyordu.
Çimkaya.
Çimkaya çalışmalar oluyordu. Uçma şenlikleri oluyordu. Orayı düzenledi. Fakat ikinci etap da var bunun. Yani bir etabı da var. Bu ikinci etabı da inşallah Bozbey Başkan'la beraber çözeceğiz. Yani bunu da onu
Sözünü aldınız mı Mustafa Bozbey'den?
şu an muhtarım dedi bir 2025-2029'un bütçesini ayarlama çalışırız dediler. Yani burada yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim büyüklerimize, Bursa'daki büyüklerimize Demirtaş 120 bin nüfus oldu. Çevre mahallelerimizden beraber 15-20 mahallesi. Yani burada Demirtaş'ımızın artık kendi göbeğini kesmesi lazım. Yani neden derseniz Demirtaş'ımız ilçe olmaya layık şu an. Yani Demirtaş'ımız ilçe olursa daha sağlıklı, daha verimli çalışma olur. Osman Gazi Belediye'mize yani burada kötülük yapmıyoruz. Osman Gazi'miz çok büyük. Yani 1 milyonun yakın bir nüfusu var. Yani burada Demirtaş'ımız ilçe olursa hem Demirtaş bölgemiz hem çevredeki mahalleler biraz rahatlar. Hem Osman Gazi Belediye'mizi de rahatlatır bütçe konusunda. Yani ilçe olursa iyi olur. Bir de hastane olayı var. Şimdi sağlık ocağı konuşuyoruz da 120 bin nüfus var. Çevre mahallelerle beraber 150 bini geçiyor. Burada da bir hastane bir ihtiyacımız var. Yani burada da hastane alanlarımız var. Bu konuda devlet büyüklüğümüzden destek bekliyoruz. Hatta DOSAB'dan destek bekliyoruz. Sanayi var bizim yanımızda. 500 tane fabrikalı bir sanayimiz var. DOSAB Siyat'tan biraz elini taşın altına koymasını istiyoruz. Hastane konusunda tam donanımlı hastane gerekiyor. Özellikle çocuk.
Başvurdunuz mu onlara?
Başvuru yaptık.
Ne dediler?
Onu hatta şehir hastanesi bu tarafa yapılacaktı Demirtaş'a. Ondan sonra bir şeyler oldu. O tarafa kaydı.
İnşallah bu sefer yapılacak. Hatta yılbaşından önce büyüklerimiz, valimiz, belediye başkanlarımız geldiler, birkaç yere gezdiler. İnşallah şu an onun üstünde özellikle Sağlık Bakanlığımız demiş aşağı tarafa eski valimiz.
Vali derken eski valimiz mi?
Yani inşallah yeni valimizden de böyle bu konuları istişare ederiz. Yani bölgemizde en başta sağlık konusu, kapalı pazar alanı, meslek liseleri, yani bunlar ihtiyacımız var. Biz vatandaşlarımız bizi ikinci döneme layık gördü. 2029'un 31 Mart'ına kadar, yani seçim akşamına kadar biz vatandaşlarımız yanındayız. Telefonlarımız devamlı açık. Vatandaşlarımız için mücadele edeceğiz. Yani elimizden geldiği kadar mücadele edeceğiz inşallah.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Sağ olun, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Bir Mahalleler Konuşuyor programının da sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Kalbiniz sevdikleriniz için atsın, bizden ayrılmayın.